Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Oldukça güzel, yapımı da kolay bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. E, modelimi anlatırken üç numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpimde kartopu, bebeğini. Modelimiz dört ve dördün katları artı bir ilmekten oluşuyor. Ben şişime on yedi ilmek attım. iki sıra lastik örgü örüp arka yüzden de bir sıra ters örgü ördüm. Ön yüzden modeli kurmaya hazır hale getirdim. E, şimdi modelime geçmeden e, hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ee, hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Şimdi ön yüzde ve birinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. iki ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra iki ilmek düz örüyorum. İpimi bana doğru aldım. Sıradaki üç ilmeği örmeden sağ şişime aldım. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Sıradaki üç ilmeği örmeden sağ şişime aldım. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpi bana doğru aldım. üç ilmek örmeden sağ şişime aldım. İpimi arkaya aldım. iki tane düz örüyorum ve kenar ilmeğimi de örüp ön yüzden birinci sırayı tamamlıyorum. Arka yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Örmeden aldığımız ilmekleri de ters örüyoruz. Farklı bir işlem yapmıyoruz. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Ön yüzde ve üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. iki ilmek düz örüyorum. bir, iki. İpi bana doğru aldım. Sıradaki üç ilmeğimi yine örmeden sağ şişime aldım. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Yine sıradaki üç ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Yine sıradaki üç ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. İpimi arkaya aldım. iki tane düz örüyorum ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve dördüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine dördüncü sırada bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Örmeden aldığımız ilmekleri de ters örüyoruz.
Sıramı tamamlayıp geliyorum. Şimdi sıramı tamamladım. Bütün ilmeklerimi ters ördüm. Ön yüzde beşinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. İki tane düz örüyorum. Şimdi bu sırada modelimizi şekillendireceğiz arkadaşlar. İki tane düz ördükten sonra şimdi burada üç tane düz ilmeğim var. Bir tanesini düz ördüm. Şu ortada kalan ikinci düz ilmeğimi şu alttaki ilmeklerle birlikte öreceğim. Şöyle sağ şişimi alıyorum. Hepsini şöyle birlikte düz örüyorum. Ve yanındaki düz ilmeğimi de ördüm. Şimdi aradaki düz ilmeğimi örüyorum bir tane. Yine burada bakın üç tane düz ilmeğim var. Birincisini düz ördüm. Ortadaki ikinci düzü şu ilmeklerimi şöyle sağ şişimi alarak üçünü birleştirerek hepsini birlikte örüyorum. Ve bir düz ilmeğimi daha örüyorum. Aradaki düz ilmeğimi örüyorum. Ve yine üç tane düz ilmeğim var. Birincisini örüyorum. İkinci ortadaki düz ilmeğimi şuradaki ilmeklerimle birlikte şöyle üçünü birleştirerek düz örüyorum. Ve kalan bütün ilmeklerimi düz örüp sıramı tamamlıyorum. Yani bütün ilmeklerimizi bu sırada düz örüyoruz. Sadece şu orta kısımdaki ilmeklerimizi örmeden aldığımız ilmeklerle birlikte örmüş olduk. Şimdi arka yüzde ve altıncı sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu bizim son sıramız aynı zamanda arkadaşlar. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. altıncı ve son sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıramı tamamlayıp geliyorum. İlmeklerimi ters ördüm. Modeli bir kez kurmuş oldum arkadaşlar. Şimdi e, modelimizi bir kez daha kuracağız. Yerlerini kaydırarak kuracağız. Mesela şuralara kurduğumuz modeli artık şuralara kaydıracağız. Şöyle ki tekrar birlikte kuralım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şimdi ilk modeli kurarken iki düz örüp şuradan üç ilmeği örmeden şişimizi alarak modelimizi şu, şu kısmı oluşturmuştuk. Şimdi buraya kaydıracağımız için kenar ilmeğinden sonra sıradaki üç ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya alıyorum. Bir tane ilmeğimizi düz örüyoruz. İpi bana doğru aldım. Sıradaki üç ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. üç ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpi bana doğru aldım. üç ilmek örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum.
Arka yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Arka yüzde model hep ters örgüden oluşuyor. Farklı bir işlem yok. Ben sıramı tamamlayıp geliyorum. İlmeklerimi ters ördüm, sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzde ve üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine sıradaki üç ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpi bana doğru aldım. üç ilmeği, sıradaki üç ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Sıradaki üç ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Bir ilmek düz ördüm ve yine üç ilmeği örmeden sağ şişimi aldım ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve dördüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Her zaman olduğu gibi arka yüzde farklı bir işlem yok. Ben sıramı tamamlayıp geliyorum. İlmeklerimi ters ördüm, sıramı tamamladım. Ön yüzde ve beşinci sıradayız. Şimdi burada modelimizi şekillendireceğiz yine. Kenar ilmeğimi örmeden aldım, ipimi arkaya aldım. Şimdi üç tane düz ilmeğimiz var. Birincisini düz ördüm. Bu sırada ilmeklerimiz hep düz oluyor. Sadece şu üç düz ilmeklerin şu ortadaki kalan ikinci ilmeklerine modeli uyguluyoruz. Şöyle ki bir düz ördüm kenar ilmeğinden sonra ikinci düzümü, şu ortadaki düzümü alttaki ilmeklerle birlikte öreceğim. Şöyle üçünü birlikte şişimde topluyorum ve düz örgü örüyorum. Şimdi bir tane daha düz ördüm. Bu üç düz ilmeği tamamlamış olduk. Arada bir tane daha düzümüz var. Şimdi bu üçlü düz ilmeğin birincisini yine örüyorum. Ortadaki düz ilmeği şu iki ilmekle birlikte şişimde toplayarak hepsini birlikte düz örüyorum. Bir tane düz ördüm. Ortadaki tek düzümü de şu düz ilmeğimi de ördüm. Şimdi üç tane düz ilmeğimiz var yine. Birinciyi ördüm. Ortadaki düz ilmekle şu ilmekleri bir, hepsini birlikte şişimde toplayıp hepsini birlikte düz örüyorum. Ve bir tane daha düzümü ördüm. Şuradaki aradaki düz ilmeğimi de örüyorum. Ve üçlü düz ilmeğimin birincisini örüyorum. Ortadaki ikinci ilmeğimi yine şu alttaki ilmeklerle birlikte birleştirip şişimde toplayıp hepsini birlikte düz örüyorum. Bir düz daha örüp kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum.
Arka yüzde ve altıncı sıradayız. Genel ilmeğimi örmeden aldım. Yine bütün ilmeklerimi ters örüyorum ve bu bizim son sıramız. Bu sırayla birlikte modelimizi iki kez kaydırarak, yerlerini kaydırarak kurmuş oluyoruz. Ben ilmeklerimi örüp geliyorum. İlmeklerimi ters örgü örüp sıramı tamamladım ve modelimizi iki kez yerlerini kaydırarak, çaprazlayarak kurmuş olduk arkadaşlar. Altı sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Oldukça kolay ve bir o kadar da güzel bir model. Ben şimdi kamera arkasında ördüğüm parçayı da size göstermek istiyorum. Şöyle yakından da görmenizi istiyorum. Modelin alt kısmına ben tekstil tipi lastik uyguladım. Kanalımda yapımı mevcuttur. E, faydalanmak isterseniz bilginiz olsun. E, siz dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Modelin arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden de bu şekilde. Oldukça güzel bir model. Yapımı da oldukça kolay bir model. E, bu modelden neler yapabiliriz? Yelekler, e, hırkalar, battaniye, çocuk örgüleri, bebek örgüleri, yetişkin örgüleri birçok yerde kullanabileceğiniz bir model. E, umarım beğenmişsinizdir, faydalı olmuştur. Videomu izlediyseniz arkadaşlar e, beğenilerinizi, yorumlarınızı, takiplerinizi eksik etmeyin lütfen. E, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.